Adı Mehmet Karaca, tam 64 yaşında. Bodrum Kızılağaç köyünün tek marangozu. Mehmet Karaca'nın asıl özelliği doğuştan görme özürlü olması.
Ben bir senede hani 5-600 sandalye yaptığım zamanlar oldu.
Kendi geliştirdiği bir sistemi var Mehmet Usta'nın. Keseceği tahtaların boylarını yine kendisinin yaptığı şablondaki deliklere göre ayarlıyor.
Ha, bunu bu kadar keseceğim. Bunu ne yapıyorum ben?
Sandalye, masa, pencere ne isterseniz imal ediyor. Milimetrik hesap yapmak gerekiyor.
Ya milimetreyi ben mesela ikiye keserim. Hani o kadar bir ağaçtan burada mesela 1 milimetre, 2 milimetre onu keserim.
Nasıl kesiyorsun?
Böyle.
Evet, resmen 1 milimetre.
Ha.
Marangozhanenin kapısında bu kırık dikiz aynası duruyor. İşçiler buna bakıp saçlarını tarıyorlar. Ancak Mehmet amcanın böyle bir şansı hiç olmadı. O 45 yıldan beri kılı 40 yararak en ince marangozluk işlerini yapıyor ancak saçını tarayamıyor. Hayatı büyük zorluklar içinde geçmiş Mehmet Usta'nın. Hepsinin üstesinden gelmeyi başarmış ama.
Kasalar var.
Başka bir şey yok muydu böyle tehlikeli bir işe girdin?
Valla yoktu. Hani memlekette iş yoktu. Hani işçi bulma grubuna gittim, bir şey yaptım. Doktorlar rapor vermedi. Hani çalışabilir diye. <laughs>
Bodrum'un ilk marangozlarından Mehmet Usta, Bodrum turizm sayesinde gelişirken o da işini büyütmüş. Peki daha önce hiç kaza oldu mu başınıza gelen?
Yeter. Valla bir kaza geçirmedim. İşte ufak tefek parmağımı kestim. Bir ara bundan işi oldu. Bir parça sıçradı. Ne bileyim dalağımı aldı götürdü. <laughs>
Hani derler ya, mühim olan insanın gönül gözünün açık olması diye. Mehmet amca işte bunun canlı örneği. Herkesin böbürlenerek dolaştığı dünyada Mehmet amca mütevazi bir hayat sürüyor ve bu hayatında da insanlığa, kendisine faydalı olmaya devam ediyor. Kubilay Tümen, TGRT Haber, Bodrum.